Rabbiniz Allah siz inananlara şefaat etsin. Rabbin sonsuz ilmi ile, Rab birdir, Rab birdir. Rab rahmet sahibidir. Kurgulanan düzen gereği siz inananlar bilmelidirler ki bu dünyada karşınıza çıkan herkes çok büyük bir yansıtıcının minik parçalarından ibarettir. Bu yansıtıcı ayna sizler iman ettikçe ve tevekkülde kaldıkça her geçen gün çok daha net bir parlaklık kazanmaktadır. Aynalar sizlerin hem kendinizi tanımanız, hem sınırlarınızın hangi bölümleriyle ilgili çalışmalar yapmanız gerekliliğini sizlere hatırlatmaktadır. Aynalar sizlerin yansımalarının ve yanımsamalarının toplamını sizlere tüm gerçekliğiyle sunarlar. Aynalar Rabbin sizlere ilettiği ve karşısında kendinize, bedeninize, ruhunuza ve nefsimize çeki düzen vermeniz gereken yerleri sizlere siz ile anlatanlardır. Aynalar, bir insan, bir hayvan, bir eşya, bir olay ile hayatlarınıza girerek sizleri sizlere yansıtandır. Aynalar farklı açılardan siz iman sahiplerine kendilerini göstermek, hatalarını ve yapmaması gerekenleri ve değiştirilmesi zorunlu yönlerinizi sizlere tüm sadeliğiyle anlatır. Hayatınıza giren, girmekte olan ve girecek olan aynaları kırmayınız. Onlar sizi size anlatandır. Onlar ilahi olanı sizlere yansıtandır. Aynaların hayatlarınıza girmesi ve sizlere yansıtıcı görevi görmesi tesadüfler silsilesinin bir sonucu olmaktan çok planlı bir çalışmanın sonucudur. Tüm dünya, tüm evren yansımalarınızdan ibarettir. Tüm yansımalarınıza sevgi ve şefkatle yaklaşınız. Lakin onlar ve sizler birsinizdir.